Evet, hepinize merhaba köpekler. Bunun karşısında Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft Survivor. Hani ilk defa değil. Daha önce de böyle serilerim var da gerçek Minecraft'ta değil. Lan ben... <laughs> Ya böyle bir biyomda doğamazsın yani ya. Ben birazcık ağaç kırıp geliyorum. Hatta birazcık ağaç kırıp değil. Bir ağaç kırmak yeterli. Hani o yüzden çok da bir gereği yok. Zaten bu biyomdan hemen böyle topuk yani. Bu biyom hiçbir işimize yaramaz. 3 tane odun yetiyor, ben ağacı komple kıracağım. Sonra belki işimize falan yarar. Tamam. Şimdi zaten tak tak tak. Şunları al. Tabi bunu hızlı yapma yöntemi var da hiç uğraşamam. O yüzden crafting table'ı bırakayım. Ya bıraktığım yere ya. Neyse dur, hemen taş kazma. Sonra hemen buradan gideceğiz topuk. Ha, ilk önce taş eşyalar yapmam lazım tabi de. La iskelet ne alaka ya başladığımız gibi. İskelet sesi vardı sanki. Şu iki tane. Üçüncüyü de indim, tamam. Şimdi buradan bir 24 tane alıp geliyorum. Arkadaşlar yeni evimiz hazır. <laughs> Şaka şaka gideceğim buradan. Aa, yanlışlıkla oldu. Taş kazmam da kırıldı resmen ya. Yürü yürü. Tamam sorun yok. Tamam çıkabiliyorum. Şimdi birazcık yemek alalım ilk önce. Elimle öldüreceğim seni, özür dilerim. Bir isteyerek yaptığım bir şey değil ama ben şimdi buradan kılıç mılıç yapana kadar sıkıntı çıkar. O yüzden şimdi dur. Bu ciddi bir iş. Bu ciddi bir iş. Koy şunları. Şimdi çubuk iki tane yapsam yeterli. Hayır, kürek. Tamam. Birazcık da arttı. Ha dur, bir de fırın yapacağım. Aa, 3 tane mi? Tamam. Birazcık daha şey olsun. Ha, belki sonra taş kazma falan yaparım. Yemeği sonra pişiririz. Şunu bir o kadar balta yaptık. Elimle kırıyordum ya. Şimdi yoldayken birazcık yemek toplayacağım. Acıkınca pişiririm bunları. Şimdi birazcık açtım sesi. Çok fazla geliyor şimdi size. Çok az açtım. Hemen ben bataklıktan gitmek istiyorum. Abi. Bataklık kötü bir biyom. Sıkıcı bir biyom. Gerçekten insanı sıkıyor. Keşke bu bataklıklar kaldırılsaydı. Yeni bataklıklar geldi ama bu bataklıklar kaldırılmadı. O zaman da aga be keşke kaldırılmasaydı diyecektik. Hani her sefer aa lan kurbağalar merhaba. Siz ölünce bir şey düşürmüyordunuz değil mi? Özür dilerim. Bilerek yapmadım. Arkadaşınızı öldürdüğüm için çok özür dilerim. İsteyerek yapmadım. Denemek için. Çok özür dilerim Bay Kurbağa Adam. O senin en yakın arkadaşlarından biri yok lan. Sen o kurbağayı hiç sevmiyordun biliyorum. Senden kopya çekiyordu ama olsun. Özür dilerim. Hadi bay bay. Hiç tahmin etmemiştim ya. Aa bak burada da var. Keşke çok fazla hasar yemeseydim ya.
Şimdi mantar biyomuna falan gitsek çok iyi olur aslında da hani çok zor onları bulmak. Aa, inek. Merhaba inek. Sizi kesebilir miyim? Tabii ki de evet yani. Bir daha diyorlarmış bir anda. <laughs> Abi acayip korkarım. Direkt oyunu silerim ha. Tavuklar, domuzlar. Domuz etini çok yemek istemiyorum aslında da zor durumda kalırsam yiyeceğim. Oyundayız yani sonuçta. Bir şey olmaz da hani zor durumda kalmadıkça yemeyeceğim. Yine de çok fazla avlamayacağım. Zaten çok zor durumda kalmam. Yemeğim var biraz. En önemli şey. En önemlisi koyun. Yes, 2 tane buldum bile. İşte bu lan koyun. En önemlisi çünkü yatak yapmamız lazım. Akşam olunca öyle kalacağız yoksa. Sen de öl. Çok böyle çok fazla acıktığımızda yaparız diyorum da hemen yapalım. Şöyle şunu birazcık buraya 4 tane. Diğer yere de bir şeyleri koymaya gerek yok. Şimdilik bunlar yeter. Şunu kıralım. Birazdan demir falan arayacağız zaten. Gereksiz şeyleri bir. Şu kalsın şurada. Şunu at. Şu gelsin. Şimdi bunları burada bekletmeyeceğim tabii ki de size hemen videoyu donduruyorum, geliyorum. Çok yavaş oluyor. Bir tane daha koyun. Hemen oyunun başında yatak yaptık. Bu bizim için çok iyi. Şöyle. Abi çok güzel. Yani acayip hızlı oldu, farkındayım. Ama işime gelir zaten. Abi de ben bu batak biyomundan korkuyorum ha. Herobrine efsanesine tabii ki de inanmıyorum. Ama yani yine de <laughs> Minecraft'ta böyle bir sürü gizemli hikaye var. Hani kimi gerçek kimi yalan bilmiyorum ama hani doğru olan şeyler varsa vardır yani. Pek inanmıyorum bazı şeylere. Bazıları gerçekten mantıksız. Herobrine çok da mantıklı gibi gelmiyor ama bilmiyorum hani. Sadece bir kişinin gelse tamam ama bütün Minecraft sunucularında var diyorlar. O yüzden mantıksız geliyor. Hani yoksa sadece bir kişi falan görse hani gene iyi. Ama herkes görüyor dedikleri için bence o kadar da mantıklı değil. Abi sonunda. Gerçekten sonunda abi, yoruldum, bataklık biyomundan sıkıldım ya. Artık yani gerçekten bataklık biyomu falan görmek istemiyorum. Yine özür dilerim. Çok çok özür dilerim hem de. Sen büyü, babanın yerine geç. Lan gene mi bataklık ya? Bir git ya bataklık. Ben hemen yatağımı yapayım bu arada. Niye bekliyorum ki? Abi oyunun başında yatak yaptık. Bu bizim için abi harika bir şey. Gerçekten süper bir şey. Oyunun başında direkt yatak ya. Hani bir geceyi orada şurada burada falan geçemedik. Güzel bir maden var. Şuradan birazcık birazcık kömür alırım ben.
Biraz kömür, birazcık demir tabi. Abi ben bu mağaraya girmeyeceğim ya. Çok da mağara gibime gelmedi zaten. Bir de oyun donuyor ya arada. Normalde donmaz, video çektiğim için büyük ihtimal. Hani şey olarak değil, şans olarak değil. Video çektiğim ve Bedrock'ta oynadığım için kasması normal. Ama domuz öldürmeyeceğim ya, gerek yok, yemem. Şurada bir mağara var galiba. Galiba. Bakayım. Oha. Mı yok değil ya. Gene mağara yok. Gördüğüm her yemeği öldürmem lazım. Gel buraya yemek. Özür dilerim yemek. Aa, aferin, büyü bakalım. Yemek ye. Şimdi bir efsane var. Şu bal kabakları bize köy yerini gösteriyormuş. Arkayı gösterirse gitmeyeceğim ama önü gösterirse gidebilirim o yoldan. Birazcık kömür alacağım. Kömüre ihtiyacım var. İlk bölüm tabii ki de sıkıcı olacak arkadaşlar. Sonra elmastı, netherite'tı derken çok eğlenceli bölümler olacak. Hele bu bölüme kardeşimi ve birkaç kişiyi daha almayı düşünüyorum. <laughs> Tabii oyunu bilmiyor kardeşim ama bir ara öğretirim yani. Hani eğlenceli olur onunla oynamak. En azından tanıdığım biri yani. Abi bu kadar çok kömür niye alıyorum ben? <laughs> Neyse alayım. İşime yarar elbette. Ama yani hiç uğraşasım yok. Aa, köpek sesi aslında ya kemiğim yok. Bir akşam aslında böyle yaratık avlamaya da çıkarım ama bir akşam yani hiç uğraşamam. Daha fazla kömür görmek istemiyorum. Görünce kazıyorum çünkü. <laughs> Niye ben de yani insan görünce kazı, hayır. Görmen. Oha lan. Yuh. Oha zümrüt. Bu arada zümrüt elmastan da nadir çıkıyor. Abi alamıyorum değil mi ben bunu? Demir lazım. Abi etrafta demir vardır. Ben şuralardan bir yerden demir çıkarır abi, onu alırım. Şunu alayım birazcık, yıldırım savar yaparım. Ben şuradan bir yerden demir olup geliyorum. Fazla inmedim. Biraz sonra şey çıktı ama ben şurada bir uyuyayım abi. Yoksa yaratıklar şimdi beni rahat bırakmayacak. Uyu. Bismillah. İlk uyumam. Tatlı rüyalar başarımın alamayacağım. Ben niye Alex'im? Aa, skinim yok. Neyse. Yapacak bir şey de yok. Biraz garip bir demir dağılımı ama umurumda değil. Şu an garip manip olması. Altlara dolu. Aa yok. Çok fazla yokmuş ya. Burada var bir tane. Bunu görmemiştim. Hani 6 tane çıktı. Fena değil. O zümrütü istiyorum ama. Yani hem bayağı istiyorum hem de. Çok iyi.
O zümrüt için değer yani, çünkü elmastan bile nadir. Gerçi hani şey de çıkar. Doğru, dağ biyomundayız. O kadar da nadir değil. Ama olsun. Yine de güzel. Nadir bir şey. Nadir bir şey buldum ya demek için uygun bir şey. Bir tane kömür, iki değil kardeşim. Bir tane koysana be. Başarı ziyan ediyorsun. Geç sonra alabilirim. Neyse. Etraftan birazcık kömür toplayayım durduk yere. Abi benim çanklar niye yüklenmiyor ya? Ha, dağda olduğumuz için görünmüyormuş, yükleniyormuş. Ağlama, merhaba. İki tane koyun, yemek. Yemek sıkıntısı çekmemek için öldüreceğim ikisini de tabii ki de yani. Özür dilerim koyunlar. Bu arada açlığınız çok fazla olmadan yemek yemeyin. Mesela hani 4'teyken ya da 3'teyken. Eğer çakma bir Minecraft oynuyorsanız 3'teyken ama eğer gerçek Minecraft'ta 4'te olur. 3 tane olmuş, yaşasın. Şimdi demir kazma değil mi gelecek normalde ama hani gelmiyor, olsun gelmesin ya, gerek yok zaten. Gelmesini isterim ve zümrüt işte bu. İşte bu. İki tane. Bu arada taş kazmayla kazılıyor muydu zümrüt ya? Unuttum. Galiba lapis taş kazmayla kazılıyordu. Hatırlamıyorum da bir şeyi taş kazmayla kazabiliyorduk. Kömür harici. Kömür ve demir harici. Kazmamın da dayanıklılığı bayağı gitti ya. Neyse ben gidiyorum aga. Hadi bay bay. Öldürmeyeceğim, gerek yok. Bir de köy falan aslında güzel olur. Bölümde bayağı geliştik ya bu bölümde. Ne ara 10 dakika oldu bilmiyorum ama bu bölümde bayağı geliştik yani. Şuraya bir yere ev kurarım normalde ben. Ama hani çok şu anda ne 3'te yiyeceğim ya, bir şey olmaz. 3'te yiyeceğim ben. Tekne yapmaya da gerek yok. Güzellik zaten bilmiyorsanız daha hızlı gidiyoruz. Sadece boğuklar falan var ya, o sıkıntı. Hemen sabahları spamlanıyor mu boğuklar bilmiyorum. Ben yüze yüze giderim abi. Nefesim bittiğinde yukarı çıkar nefes alırım. Şu an gerçekten yüzüyormuş gibi hissettim. <laughs> Abi gene mi bataklık? Hayır. Ben bataklığa gitmeyeceğim. 100 abi 100. 100 Alex 100. Niye Alex'im ben de bilmiyorum ama. Niye benim skinim yok şu anda burada? Neyse. Boğuklar sabah canlanmıyor herhalde. Ya da ben saniyesinde abi ya. Ya niye ben şu ağzımı açtım? Hayır abi gelmeyin boğuklar, hayır gidin. Boğuklar gidin, boğuklar gidin. Abi yürü. Koş. Keşke koşarak gitseydim. Hala peşimden kovaladıklarını biliyorum. Aa, alayım. Alayım mı? Pembe boya lazım olur mu? Hayır abi çık abi. La çık, niye çıkamıyorum ha? Aa, takip etmiyorlarmış. Pembe boya herhalde ben çok kullanmam. O yüzden gidiyorum. Su altı mağarası falan var.
Aslında ben bir ara bir tane bayağı bir sünger elde edince bir tane su altı mağarasını ben kuruturum abi. Bir süngerle, hatta bir süngerle bile kuruturum. Diğerini öldürmeyeceğim. Şunu öl... Aha, iki tane geberin. <laughs> Özür dilerim ama bana yani yemek lazım. Agalar yemek lazım, yemek pardon ama. Neyse, bu video bu arada bilginiz olsun 14 dakika yaparım büyük ihtimal ya da 13. Abi ya ben bir tekne yapacağım. Aa, şeker kamışı dur. Direkt kökünden sökeceğim. Çünkü zaten buraya yerleşmeyeceğiz. Büyü basmak için çok lazım. Kökünden söktüm. Aa, burada da var. Niye bu kadar çok var? Ne ikiliymiş ya bunlar. Üçlü değilmiş. Abi minecraft oynamayı unutmuşum ya. Merhaba. Sizi öldürebilir miyim? Tabii ki de evet. Bir de 13 dakika 14 dakika yapacağım evet. Çok fazla madenlerde zaman harcamadık. Çok fazla elmas, demir falan bulamadım hatta. En azından aa, bir tane demir artmıştı. Ha, demir buldum doğru. Yerine koymayı unutmuşum ya. Crafting table'ım ha buradaymış. Şöyle. Bir tane kalkan yapayım. Ben kalkan yapmayı unuttum ya. Gel. Tamam, bir tane de demir kılıç tabii ki de. Hemen demir taş kılıcımı şuraya. Kalkan nerede lan? Ha, kalkan direkt otomatik takmış. O zaman şu ilerilere gidelim, sonra videoyu dondurayım. Hatta ben direkt dondurayım. Arkadaşlar böyle güzel bir mağara buldum. Ama girmeyeceğim. Çünkü zaten demir çok fazla lazım değil şu anlık. Sonra demire ihtiyacımız olduğunda kendi mağaramızı kendimiz kazarız. Hiç yaratıklarla uğraşasım yok. Ben kendi mağaramı kendim kazabilirim. Birazcık daha ilerleyip bitireceğim artık videoyu. Köy çıkmıyor çünkü. Arkadaşlar böyle garip bir su buldum. Kapatacağım. Bug mı bilmiyorum ama olsun, yine de kapatacağım. Ben bir tane arkadaşım Minecraft Survivor oynuyordu. Ben de sürekli Game Mode'dan bir şeyler alıp yapı yapıyordum Game Mode'da. Yapı yapmamı geliştireyim falan mantığıyla. Onları da seri haline getiriyordum. Oynadı. Minecraft Survivor oynamayı özlemişim. Neyse. O zaman yeni bir köpek videosunda görüşürüz ve bay bay. Bu arada ben video dışı kasılacağım, haberiniz olsun. Elmas bulmam ama.